Sabah namazı en önemli namazlardan bir tanesidir. Lakin ne yazık ki birçok Müslüman kardeşimizin en büyük sıkıntılarından bir tanesi sabah namazına kalkamamaktır. Halbuki hiçbir Müslümanın sabah namazını kaçırmaması gerekir. Kıymetli kardeşlerim, sabah namazına uyanamayan, sabah namazına kalkamayan kardeşlerimin yapması gereken mükemmel bir reçete vardır. Her kim akşam yatarken sabah namazına kalkma niyeti ile 3 defa İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Bu sure-i celileyi okursa Allah'ın izniyle sabah namazına kalkacak. Ömrünün sonuna kadar bunu okusun yatarken, ömrünün sonuna kadar hiçbir sabah namazını kaçırmadan sabah namazlarına kalkacak, tecrübeyle sabittir. Hatta birçok evliya Allah'tan da tecrübe edilmiştir kıymetli kardeşlerim. Eğer ki hiçbir sabah namazını kaçırmak istemiyorsanız akşam yatarken 3 defa sabah namazına kalkma niyetiyle İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Allah'ım Azze ve Celle hiçbir sabah namazını kaçırmayan kullarından eylesin. Namazda miraca çıkabilmeyi nasip eylesin. Amin ya Rabbel alemin.